Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 20.780 seviyelerindeyiz. Bugün için görmüş olduğumuz en yüksek seviye 21.258 seviyesi. Dün akşam yayınımızda bahsettiğimiz önemli bir direnç noktasından bahsetmiştik. 200 günlük hareketli ortalama, hemen alttaki basit hareketli ortalama 19.514 seviyesi uzunca bir süreden sonra test edilecekti ve dün akşam bu seviye üzerinde kapanış gerçekleşti. Aynı zamanda 2017 tarihi zirve noktası 19.798 seviyesi üzerinde kapanış gerçekleşti. Bugün tabii ki bir sonraki hareketli ortalama, her iki kırmızıyı da görüyorsunuz arkadaşlar. İki tane kırmızı hareketli ortalama ve bir üstteki de 200 günlük üstsel hareketli ortalama arkadaşlar. Tabii ki önemli direnç noktalarında Bitcoin bu hareketli ortalamalar en son Mart ayında, 2022 Mart ayında test edilmişti ve o süreden sonra ilk defa test ediliyor. Birinci hareketli ortalama geçildi ama üstsel hareketli ortalama şu an için üzerinde kapanış yapabilecek mi? Bunu takip edeceğiz ama bu bölgelerin çok riskli olduğunu dün akşamki yayınımızda da bahsettik. Özellikle 200 günlük üstsel hareketli ortalamanın hemen üzerinde 21.480 seviyesi var. En son FTX haberinin geldiği bölge arkadaşlar. Onun için burası şu an için çok ciddi bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki burada sizlere önemli belirtmek istediğim bir nokta var arkadaşlar. Dün akşam da bahsetmiştik. RSI tarafı bizim için çok çok önemli. Şu an için RSI 88 seviyesi, 89-90 seviyesinde. En son bu seviyeyi nerede görmüşüz? 2021 Ocak ayında gördüğümüz zaman 42.000 dolar seviyesinden 27.000 28.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilme yaşanmıştı. Ve daha önceki zamana baktığımız zaman da ve bu bölgeden 2018 dip bölgesinden yükseliş esnasında 90 bölgesine geldiği zaman hep düzeltmeler yaparak yukarı yönlü hareketler devam etmiş. Yine 2017 Aralık ayında da 18.000 dolardan 14.000 dolara sert bir geri çekilme yaşanmış arkadaşlar. Onun için bu bölge şu an için ciddi manada düzeltme bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki Bitcoin'de önemli dirençler geçildi. Bu gayet olumlu ama tabii ki bu kadar sert bir yükselişin, çok beklenilmeyen bir yükselişin mutlaka bir düzeltmesi olacaktır. Ve bu bölgeler ciddi manada düzeltme bölgesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. USDT dominans tarafına baktığımız zaman onda da keza şu an için 200 günlük hareketli ortalama altında dün kapanış gerçekleşti. Hemen şöyle günlük zaman dilimini alalım. Bakın Dün akşam bu seviyenin altında kapanış gerçekleşti. Uzun süredir destek olarak devam eden 200 günlük hareketli ortalamalar şu an için korunamadı. Ama USDT dominans tarafında önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Onda da RSI tarafında hemen RSI'yi burada 15 aldığımız zaman şu an için 15 17 seviyesinde ve RSI'ye baktığımız zaman geçmiş tarihte, yani stabil USDT dominansının geçmiş tarihini incelediğimiz zaman tarihte hiçbir şekilde bu seviyelere kadar düşmediğini görebiliyoruz. Sadece burada bir yaklaşma var 18 seviyelerine, biraz önce 15 seviyelerindeydi RSI ve buradan artık dip bölgesi olduğu için buradan bir düzeltmenin olma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla Bitcoin tarafında da ciddi bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Olması kuvvetle muhtemel. Bu uyarıyı sizlere dün akşam da söylemiştik ama şimdi kısa bir video ile uyarmak istedim. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.